Meme kanseri tüm dünyada ve ülkemizde en sık görülen kadın kanseri olup her yıl binlerce kadına meme kanseri tanısı konulmaktadır. Peki meme kanserinde erken tanının önemi nedir?
Kadın olmak ve yaş alıyor olmak meme kanseri için yeterli risk faktörleridir. Bu kadar yaygın görülen hastalıklar için erken teşhisin tedaviyi kolaylaştırdığı, yaşam kalitesini koruduğu gerçeğinden yola çıkarak meme kanserinde tarama erken teşhis için esastır diyoruz.
Meme kanseri tanısı için elle muayene yapmak güvenilir bir tarama yöntemi değildir ve radyolojik taramanın yerini tutmaz.
Üç maddede söyleyebilirim temel olarak. Bir tanesi kendi kendine meme muayenesinin bir erken teşhis yöntemi olduğu yanlış algısı. Oysa bir kadın kendi kendine yaptığı muayenede bir şey bulursa bu o bulduğu şeyin kanser olduğu anlamına gelmeyeceği gibi bir şey bulamaması da onun iyi olduğu anlamına gelmez. İkinci bir yanlış algı da meme muayenesi dediğimiz profesyonellerin yaptığı meme muayenesinin bir erken teşhis yöntemi olduğu algısı. Bizler de elle muayeneyi bir erken teşhis yöntemi olarak aslında kullanmıyoruz. Bir girizgah olarak kullanıyoruz. Yani memeyi tanıma, hangi radyolojik yöntemlerimizi o hasta için hangi sırada kullanabiliriz? Bunu anlamak için yapmak zorundayız. Üçüncü yanlış algı, radyolojik teknolojik aygıtların teşhisi koyduğu algısı. Yani mamografi ne demiş, git bir ultrason yaptır da getir gibi dil yanlışlarının yol açtığı bir yanlış algı bu da. Radyolojik cihazlar kendi kendilerine tanı koymuyorlar.
Peki radyolojik taramada ne sıklıkla kanser saptıyorsunuz?
Yılda bir kendisini taramaya getiren, düzenli olarak gelen kadınlar arasına baktığımızda 1000 kadından 2 tanesinde kanser bulmayı bekliyoruz. Nasıl otomobilinizi kullanmak istiyorsanız onu 10.000 kilometrede bir bakıma yani taramaya götürmek zorundasınız. Memelerinizle sağlıklı, uzun ve kaliteli bir yaşam sürmek istiyorsanız onları da yılda bir nitelikli olmak kaydıyla yılda bir radyolojik taramalar için radyologlara getirin.